Evet arkadaşlar, yaylamıza geldik. Şahin Bey dut ağacının dibine şuraya eşyaları serdi. Arabayı buraya kadar benim için çıkardı. Sağ olsun, var olsun, Allah razı olsun. Şöyle tam yaylamızın önündeyiz. Göçük yaylamız, defalarca çektim biliyorsunuz. Yaylamızın kızılcıklarına kurban olurum ben. Kızılcıklarına kurban olurum. Bunlar kızılcık. Hani kızılcıkları oldu mu, selelere doldu mu? İşte ondan bu. Çiçeğini toplamıştık derelerimizden, Baklalık deresinden. Şirin şirin sular akıyordu pınarımızın suyu. Ee, kızılcık toplamıştık. Hemen şurada ee, pelit deriz biz, bak işte meyvesi.
Deli palamut diyelim Ülker Hanım.
Ha, meşe ağacında.
Meşe ağacı diyelim.
Evet Şahin Bey anlatsın.
Bu Ülker Hanım aslında e, çok şifalıdır. Bunun şifalarını şimdi burada saymak istemiyorum ama e, bunun birkaç çeşidi vardır. Özellikle e, tatlı olanı çok iyidir. Onu kaynatarak suda ya da e, közleyerek yenebilir. Tamam mı? Bunları hayvanlar çok sever. Hayvanlar özellikle çok süt yapar bu. Bu meşe palamutları. Palamut zamanı geldiğinde hayvanları ön tutamazsın yani. Bunları yemek için yani.
Koşarlar değil mi?
Koşarlar. Evet. Pelit kovuyor derler.
Bunun dibini yerler, onun dibine.
He. Çok severler. Özellikle keçiler bayılırlar buna. Tabii insanlar da sever de insanlar hepsinin hangisi olduğunu bilemiyorlar. Genellikle böyle tatlı olanı, iri olanı kestane gibi haşlayarak ya da ateşte e, aynen kestane nasıl yapılıyorsa öyle diyeyim. Bunu da o şekilde yiyebilirsiniz yani.
Şöyle diyorlarmış aslında buna başka yerde.
Evet.
Şahin Bey, e, deli kestane diyorlarmış buna.
Heh. Deli kestane mi diyorlarmış yani.
Ha, deli kestane diyorlarmış.
Biz meşe palamudu diyoruz yani, bilmiyoruz yani.
Şöyle şapkası var, kabuğu var. Bir çıkaralım mı?
Evet, şöyle çıkaralım. Hemen şuradan bir tane çıkarayım.
Ha, ha, şuradan.
Koparayım şöyle. Bakın arkadaşlar, şöyle biz bundan oynardık çocukken. Böyle çıkarız.
Şapkası.
Şöyle şapkası vardı, böyle adam yapardık bunu yani. Böyle adam şapkasını giydi derdik yani. Böyle şapkalı bir şeydir. Fakat çok şifalıdır. Ee, gerçekten bunun kozalakları da kök boyasında kullanılır. Ee, bu palamut da çok şifalıdır.
Kozalakları da var da şu tarafta.
He? Evet. İşte çocukken biz bunlarla büyüdük. Yani bunları tatlı olanları böyle hemen haşlardık, ateş yakardık dağda çobanı kana. Hemen bunları böyle közlerdik. Soyar soyar kabuklarını yerdik yani. Ama acı olanları yenmez yani.
O cins cins.
Cins cins bilmek lazım.
Üç çeşit var. Bak bu gerazat.
Tabii.
Tamam mı?
Yer azat yani.
Bu gerazat.
Kızıl azadın kınlar yenir.
Ha, bu mu yenir acaba Şahin?
Bu yenmez. Bunun irisi vardır yani. Bu ufa. Bunun daha dolgun, daha iri olanı vardır Ülker Hanım.
Ha. Bak şurada çok yakından şapkasını.
Evet, şuradan hemen çıkarayım şapkasını.
Şöyle çok yakından.
Şöyle iki tane hemen çıkarayım.
Şimdi bunu çıkarırız.
Bakın şöyle. Ben şimdi yenip yenmediğini test edeceğim Ülker Hanım. Tut sen bunu.
Tepesini keseriz. Heh.
Yok, ısıracağım. Eğer acı değilse yiyeceğim.
Ay kurban olurum şapkasına. Kurban olurum.
Bakın böyle hemen bu ceviz gibi arkadaşlar, kabuğu hemen böyle çıkıveriyor. Bak soyuluyor. İçinde beyaz bir şey var.
Şu anda tazesi bu. Bir de kuruyacak.
Tazesi bu. Bu kuruyacak. Bunun dışındaki şu kabuk da soyulur şöyle. Daha taze olduğu için bak böyle tam soyulmuyor ama soyulur. Şimdi bunun yenip yenmediğini bilmek için şöyle. Evet, bu acı yenmez yani.
Hmm.
Hı, acı.
Annem bana bunları erdiği zaman kahverengi bir renk alır. Şu anda bu tazesi oluyor.
Evet.
Daha çağla diyelim.
Hı hı.
Erdiği zaman e, tencerede haşlayıverdi, pişirirdi. Pelit deriz biz buna. Palamut, pelit, deli kestane, bayağı bir adı var.
Evet.
Şöyle meşe ağaçlarında olur bu meyve diyeyim, tabii ki meyve. Rabbim meşe ağacına bile meyve yaratmış. Yaradan Rabbim. Kurban olduğum Allah'ım. İşte bu yaylalarda bizi büyüttü Allah'ım. E, hatta ben pelit diyemezmişim de fiyat dermişim.
Fiyat.
Ha, fiyat dermişim, daha dilim yeni dönüyormuş.
<laughs> O da güzel yani. Evet.
Fiyat yiyeceğim diye ağlarmışın. Annem bir tencere her gün bana haşlarmış, yermişim ben.
Evet.
E,
İşte bunun irisi ve tatlısı olacak Ülker Hanım.
ha, Şahin Bey de yemiş tabii.
Evet, çok çok. Çocukluğumuzda onlarla büyüdük yani.
O tatlısını bulsak ben evin önüne dikeceğim, köydeki evimizin önüne.
Evet.
İşte e, burada yaylamız bizim iki katlıydı. Defalarca zaten e, çekiyorum. Defalarca anlatıyorum. Senede iki kere gelirim bura. E, her sene baharda geliyordum. Bu sene
Yeşil oluyor o zaman. Baharda yemyeşil oluyor. Güzel oluyor buralar yani.
tabii bu sene e, virüsten dolayı gelemedik, yasaklıydık, İzmir'den çıkamadık. Bu sene de böyle otlar falan kurudu. E, çirkin gibi olsa benim gönlümde dünyanın en güzel yeri var. Yeri ve e, yani çok güzel bir tatil yeri, piknik alanı diyebilirim. Piknik soframız hazırlandı. Tavuk sote pişirdi Şahin Bey, balık pişirdi, çay, kavun, üzüm. Tabii ki de yerli köy domatesi. Neredeyiz?
Semaverde çay yaptık Ülker.
Kıranlarda, yaylalarda, çocukluğumun büyüdüğü, büyüdüğüm yaylalarda.
Ülker Hanım'ın çocukluğunun büyüdüğü yaylalarda böyle piknik yapıyoruz. Ülker Hanım'a dedim ki sana dedim yaylalarda bir semaver çay içireyim dedim. Bir piknik yapalım dedim. <laughs> Ülker Hanım var ya, işe götürsen yedi yıldızlı otele bu kadar sevinmez. Dubai'ye gidiyor sanki mübarek yani.
Uçtum.
<laughs> Hadi diyor, tamam diyor.
<laughs> Beş dakikada çıktım, evden çıkmadım mı?
beş dakikada giyindi çıktı inan ki yani beş dakikada.
Beş dakikada. <laughs>
Normalde uzun süre <laughs> çıkmazdı. Yani onu unuturum bunu unuturum diye. Ama beş dakikada benden önce arabanın yanına gitti yani. Dubai'ye gidiyor. yedi yıldızlı otele. <laughs> Evet.
İşte bak, yedi yıldızlı otelim orada görünüyor.
Aynen. Ülker Hanım'ın Dubai'si. <laughs>
İşte bak.
Evet.
İşte bak benim yedi yıldızlı otelim. Otelim arkadaşlar. Kindi.
Evet.
Ya çeyrek kaldı.
Evet, ezan vakti yaklaştı diyor Ülker Hanım.
Semaverde çayımız.
Evet, Ülker Hanım'a buraya gelirim de semaverde çay içirmeden gider miyim?
Allah razı olsun bin kere, bir kere değil.
Heh. Amin. Ülker Hanım böyle semaverde çayını içecek.
Gök.
Burada patatesleri gömdük, yumurtaları gömdük arkadaşlar.
Yumurtayı alalım mı gayrı?
Oh.
Ah, yumurta patladı.
Yumurta patladı galiba. Dur, yumurtayı alalım.
Alalım yumurtayı hemen. Pişti mi pişmedi mi bakıyoruz.
Oo, pişti mi bakalım, test edelim. Oh. Hadi bakalım.
Közde gorda yumurta.
Aha.
Heh. Oh, şimdi biraz soğusun bakacağız.
Patatesleri örtelim. Onlar pişmeye devam etsin.
Bunlar al, bura gora patates gömdük.
Evet.
Ee, gömerken e, Şahin video çekti.
Evet.
Burada bak bakalım yumurtaya şimdi ama elini yakar mı?
Çok sıcak. Uh. Azıcık soğusun, çok sıcak.
Acık soğusun değil mi?
Heh.
Şurada taşın.
Soğusun.
Heh, soğusun orada yumurta. Şimdi birazdan bakacağız bakalım.
Tamam.
Ee, gökyüzü masmavi. Şahin Bey gökyüzü kadar gözleri ve gömleği mavi.
Teşekkür ederiz Ülker Hanım.
Bulutlar şöyle parmağımın ucunda bembeyaz. Ee, karşıda Karacakaya. Şöyle güzel yaylalarım. Suyu havası temiz yaylalarım.
Mis, mis, mis.
Ee, yol kenarlarında güzellikleri görüyorum. Hemen inip görüntü alıp çekiyorum arkadaşlar. İşte bak çakal eriği. Biz buna çakal eriği demiyoruz. Biz buna farklı bir şey diyoruz. Şöyle çok güzel masmavi. Göğem. Göğem ağacı erik ağacına benziyor. Erik ağacının yapraklarına benziyor. Küçük biraz göğemin yaprakları, eriğin daha iri oluyor. Minik minik şöyle göğem diye gök deriz biz. Bu renge gök. Yani mavi. Aslında göğem. Gök rengine de benziyor. Şöyle bakın gök gökyüzünün rengi ve göğemin rengi göğem demiş atalarımız. Biz de göğem diyoruz. Pazarlarda bunlara yaban mersini diyorlar. Ya, aslında yaban mersininin çekirdeği olmuyor. Bu, bunun içerisinde çekirdek var. Yani şöyle açtım işini. Çekirdeği çok iri, eti az. Yani meyvenin, göğen meyvesinin eti az arkadaşlar. Yaban mersini ben dağlarda hiç görmedim. Bilmiyorum daha doğrusu bizim dağlarda var mı? Hiç rastlamadım. Lakin pazarda gördüm. Baktım yaban mersini diye satıyordu amca. Çekirdeği yoktu onun, daha değişikti tadı. Aktarda da baktım.
Göğemde çok çekirdek var. Yani eti az, çekirdeği çok. Şöyle göğem nedir? İşte göğem arkadaşlar. Göğemin ağacı şöyle dağda kendiliğinden Rabbim tarafından yetişir. Tarlalarda özellikle yetişmiyor. Dağlarda, doğada kendiliğinden dere kenarlarında. Şöyle bakın yolun kenarına doğru bütün var. Şuna doğru. Şöyle var. Gidiyor. Biz de çekiyoruz güzellikleri ve topluyoruz. Kırbayır dağ dolaşıp geldik. Benim için çok güzel oldu. Terapi oldu. Çok sevdiğim için dağı doğayı, dağları dolaşıp geldiğim zaman içime bir huzur doluyor. Şimdi de ne yapacağım? Armut kakı yapacağım. Evdeki işlerimi yapacağım. İşte böyle arkadaşlar. Onunla bununla köyde günler gelip geçiyor. Elma armut dilimi. Şöyle şöyle.
Çekirdeklerinden de sirke yaparsın genellikle.
Şu eşiklenden sirke yapacağız. Ayırıyorum.
Evet, tahmin ettim.
Tahmin ettin mi?
Evet.
Böyle böyle kak etmeye devam. Armut kakı, armut kurusu kışın çok gerçekten lezzetli ve güzel oluyor. Hele bu ince kabuklu, sulu Ankara armudu daha da tatlı oluyor. Gördüğünüz gibi kış hazırlıklarına devam ediyoruz köyde. Daha çok böyle güzel güzel vakitleri Emir'le geçiriyoruz. Emir'i çok seviyoruz. <laughs> Çok tatlı. Bir o kadar da yaramaz kuzum benim.
Köyde herkes iyi arkadaşlar. Bir yaramazlık yok. Bizler de iyiyiz. Sizlerin duasıyla, sizlerin güzel güzel e, yorumlarıyla moral buluyoruz. Güzel yorumlarınız için, güzel dilekleriniz için hepinize de ayrı ayrı tekrardan teşekkür ediyoruz artık. Tepsiye doğruyorum, sonra sofra bezine sereceğim. Bez suyunu çekiyor, daha hızlı kuruyor. Ablamla da Emir'in sesi geliyor. Niye attın, ne olacak şimdi? Falan filan diyor ablam. Gidip bir bakayım. Ne yapmış Emir? Elma kakına daha sonra armut kakına töbe daha sonra devam ederim. <laughs> Ay canım, kendin düşersin, atma bir daha. Attın mı Emir? Hani araba? Ne yapacağız gari? Hı? Ne yapacağız? Hı? Emir arabasını atmış aşağı bak. <laughs> Araba da orada yatıyor. Araba ters geldi, kaza yaptı. <laughs> Anne ne. Hah, Emir arabayı attı, ablam arabayı alıyor. Bak bak bak, burada geride dur sen. Niye attın gülüm? Niye attın? <laughs> Niye attın? Bana bak Emir. Bak niye attın? Hı? Niye attın? Aa, atma bir daha. Kırıldı mı? Kırılmış herhalde.
Şeytan tepesine gitti araba.
Kırıldı mı Emir? Uçurum dört beş metre ve attı arabayı. Gel beri, şimdi sen de düşeceksin. Gel. Atma kuzum, atma. Ağla. Hı de atma. Atma. Zor, atma. Emir çok tatlı. Kendi kendine oyun çıkarıyor. Arabayı atıyor. <laughs> Bir de gülüyor, kaçıyor. Çok zeki, çok akıllı bir çocuk maşallah. Allah ömrünü uzun etsin. Ben de armut kakı ediyordum. Seslerini duydum. İşte geldim yardım edeyim diye. Ver ver abla ver. Tuttuk. Çıkarıyoruz. Çıkar.